Kafa Topu Eke'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maçlara gireceğiz ve yediğimiz her golde maçtan çıkacağız arkadaşlar. Hedefimiz hiç gol yemeden maçları tamamlamak. Gayet zor bir challenge ee, ama beğendiğiniz için e, bu challenge'ı tekrar yapmaya karar verdim. Bir kere daha yapmıştık biliyorsunuz yaklaşık üç hafta önce. Ee, çok beğenilmişti gerçekten ama bayağı bir zor challenge. Sizler için tekrardan yapacağım bu challenge'ı arkadaşlar. Umarım başarılı olabiliriz. Geçen haftalarda yaptığımızda sanırım iki üç tanesinde falan başarılı olmuştuk. Bakalım bugün başarılı olacak mıyız? Göreceğiz arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet, reflekslerimizi çalıştırmamız lazım. Gol yersek maç bitiyor arkadaşlar. Şansımıza ilk maçta çok zorlayan bir rakip gelmedi. Ama ne olur ne olmaz, ne kadar kolay bir rakip de olsa gol yediğimiz an maçtan çıkacağız. Hedefimiz gol yememek. Haydi bakalım. iki sıfır yaptık maçımızı. Evet, bu bu maç top içimden geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vallahi tam seviniyordum. Dedim hani bu challenge'ı bu maçta tamamlayacağız dedim. Ama maalesef ki top içimizden geçti. Gol yedik. Söz verdiğimiz gibi maçtan çıkıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, rakibimize oyunu saldık. Tekrar yeni maçımıza geçiyoruz. Sol tarafa at, tamam, güzeldir. Lütfen bir daha top içimden geçmesin. Özellikle bu challenge'ı yaparken geçmesin. Yani çok erken oldu arkadaşlar. Bu sefer hata bende. Sıkıntı yok. Yani gördüğünüz gibi kolay bir challenge değil. Videonun başında bunu söylemek istedim. Yani top geçebilir, karşımıza makro gelir, her şey olabilir. Yani şu anki gibi bot da gelebilir. Bot maçını da e, bu challenge'dan saymayacağımız için videoyu durduruyorum. Evet, bot ile olan maçımız bitti arkadaşlar. Yani biliyorsunuz biz yirmi gol atalım. Rakip bir tane gol atsa bile o kazanıyor arkadaşlar bu challenge'da. Tabii ki botlarla yaptığımız maçlar bu challenge'a dahil değil. Haydi bakalım. Yandık. Gerçekten <laughs> yandık. Bu challenge'ı başar- kesin olarak başaramayacağımız bir karakter geldi. Antik Golem. Bol şans dedik yine ama elimizden geleni yapacağız yine. İlk golümüzü attık. Sonuna kadar dayanıp bir de sonunda gol yiyormuşuz var ya, haykırırım gerçekten. <laughs> Evet. Maç bir sıfır. Golümüzü yedik. Zaten olacaklar belliydi arkadaşlar. Normal bir rakip gelse neyse de Antik Golem'e karşı bu challenge sökmez açıkçası. Yani biz de artık uzay lordunu alacağız yakın bir zaman içerisinde. Aldıktan sonra bu challenge'ı çok daha güzel bir şekilde yerine getirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sağ taraftayız. Haydi bakalım, Asil Samuray'a karşı Flashpunk. Gol yememeye çalışacağız arkadaşlar. Maç bir sıfır. Hayır.
Yerden bir gol. Hayır, yapma be. Geçen challenge'da bu kadar zorlanmamıştım. Bugün herhalde bir şey var. Yeni maçımıza girelim. Lütfen bot atma. Evet, maçtan attı. Tekrardan e, enerjimizi doldurduk. Maçımıza giriyoruz. E, Uzay Lord'u hakkında arkadaşlar kısa bir şey söyleyeyim. E, hemen tamamlamamı isteyenler var. Şu anda arkadaşlar tamamlayabilecek kadar elmasım yok maalesef. altı bin beş yüz elmasım var. E, bununla da yaklaşık yani dört, dört tane falan e, paket açılır. Ultra paket açılır. E, dört paketle de yüz elli kartı toplayamayız diye düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde. Evet, yine karşımızda bot var. Ben bu botu yenip hemen geliyorum. Bu arada bota da özelleri açtık ama şu an hem konuşup hem oynadığım için hemen botu yenip geliyorum arkadaşlar. Şu golü de atalım, öyle gideyim. Evet, yine bir botla olan maçımız bitti arkadaşlar. Yeni maçımıza hızlıca geçeceğiz. Aslında ilk gelen rakip de bu challenge'ı başarabilirdik arkadaşlar. Fakat top içimizden geçti. Başaramadık. Umarım yine böyle bir aksilik yaşamayız. Sol tarafta oynayalım. Karşımıza bir uzay lordu geldi. Bari sola at beni. O, olabilecek bütün kötü senaryolar oldu arkadaşlar. Bakalım buna rağmen. Evet, rakibimiz özel açtı. Biz de özel açacağız. İlk golümüzü attık. Buna rağmen bakalım kazanabilecek miyiz? Yani hiç gol yemeden maçı bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Göreceğiz. Evet, rakibimiz özellerini açarak maça başlangıç yaptı. iki sıfır yaptık maçımızı biz de. Kanka gol yememem lazım. Özele karşı özel, yapacak bir şey yok. üç sıfır oldu. Bundan sonra dojlamalık bir özelimiz de yok. Maksimum buzlamayla falan dojlarız. dört sıfır yaptık. altmış üç saniye kadar daha dayanabilecek miyiz? Evet, rakibimiz oyundan çıktı. Challenge'ımızı ilk başardığımız maç bu oldu arkadaşlar. Bakalım sonraki maçlarda yine başarılı olabilecek miyiz? Hiç gol yemeden tamamladık bu maçı. Yeni maçımıza giriyoruz. Haydi bakalım. Enerjimizi bastık tekrardan. Evet, kim geliyor? Kim geliyor? Bekliyoruz. Sihirdar geldi. Bir de sola at kankam. Akrep Kral nickli bir arkadaşımız ama maalesef sağ tarafa attı. Bol şans diledik. Maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Gol yemeyeceğiz. Haydi. Rakip iyi oynuyor. Bakalım gol yemeden. Abi bak, iki tane maçı bu şekilde kaybetmiş olduk. Top içimden geçiyor arkadaşlar. Yani Bu konuda hala da herhangi bir düzenleme yapmıyorlar. Yani suçu bizden biliyorlar. Diyorlar ki internetin zayıftır falan filan olan. Hani bu kadar insanın mı interneti zayıf ki? Hani ben başka hiçbir oyunda sıkıntı yaşamıyorum internet konusunda. Sadece bu Kafa Topu ikide mi yaşıyorum? Garip yani gerçekten. Yani acilen bu konuya bir düzenleme getirilmeli arkadaşlar. Yani bu olay eskiden çok oluyordu. Eskiden gerçekten baya baya oluyordu arkadaşlar. Ee, uzun bir zamandır olmuyordu. Fakat bu son bir iki haftadır tekrardan başladı bu olay arkadaşlar. O şekilde. Umarım yakın bir zaman içerisinde düzeltirler. Bu arada altmış yedi saniye var. Gol yememeye çalışıyoruz. Umarım yine top içimizden geçmez ve rakip oyunu bıraktı arkadaşlar. Yine gol yemeden bir maçımızı daha kazanmış olduk. Gayet güzel. İkinci başarımız oldu. Bakalım üçüncü başarıyı bu video içerisinde yakalayabilecek miyiz? Haydi bakalım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Kim geliyor? Evet, elli bir level nadir karakterli bir rakip geldi. Sağ taraftayız. Bakalım bu rakibimize karşı başarılı olacak mıyız? Güç bakımından şimdi düşük rakip geldi arkadaşlar. Hayır, az daha gol yiyordum. Bu fırsatı kaçırmayıp bu maçta da başarılı olmaya çalışacağız. Gol yemeden maçı bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bak üç oldu arkadaşlar. Vallahi billahi üç oldu ya. Top yine işten geçti. Çok... Bu arada enerjimiz niye eksi indi? Maçtan atacak büyük ihtimalle. Şu an dokunmuyorum. Otomatik attı. Tekrardan enerjimizi basalım. Yani arkadaşlar resmen challenge'ı rezil kepaze etti bu topun içten geçme olayı ya. Neyse bakalım. Umarım bir sonraki maçta aynı sıkıntıyı yaşamayız. Yani güzel eğlenceli fikirler buluyoruz. Gerçekten de eğlenceli oluyor. Ama hani oyunun bu saçma sapan hataları yüzünden hani kötü oluyor ya. Gerçekten kötü oluyor. Umarım dediğim gibi bir çare bulurlar artık. İlk golümüzü attık. Haydi bakalım. iki sıfır oldu. Devam ediyoruz. Hayır. Kanka şöyle bir gol atalım ama yemeyelim. Lan top, topu kontrol edemiyorum. üç sıfır yaptık maçımızı. Haydi bakalım. Hayır. Tamam, bu sefer benim hatam arkadaşlar. Bu sefer maalesef ki golü yedik. Hakkıyla yedik yani bu golü. İçten geçme falan olmadı. Yine bot atacak büyük ihtimalle. Lütfen bot atma. Evet, bot atmadı. Flashpunk attı. Haydi bakalım, Flashpunk versus Flashpunk olacak. Ama büyük ihtimalle rakibin gücü bizden yüksek arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız.
Hiç gol yemeden tamamlayabilecek miyiz? Gerçekten inanılmaz zor arkadaşlar ve top yine işten geçti. Ben artık gerçekten çıldırmak üzereyim. Ee, büyük ihtimalle yine bot, yani bu maçta büyük ihtimalle bot gelecek. Çünkü geçen maçta atmadı. Bu sefer bot atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, botu attı. Ben bu botu yenip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, botla olan maçımıza devam ediyoruz. Gerçekten yani bu topun işten geçme olayı çok can sıkıcı bir hal aldı. Yani so- bu olayı söylediğimizde internetimizden kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Fakat hani ben gerçekten iyi bir internet kullanıyorum ve e, bu oyun dışında oynadığım farklı oyunlar da var. Hiçbirinde sıkıntı yaşamıyorum. Yani sadece Kafa Topu ikide mi oluyor bu? Yani kötülemek için söylemiyorum ama bu olaya gerçekten bir çözüm bulmaları lazım arkadaşlar. O şekilde bakacağız artık. Umarım çözüm bulabilirler. Yani sürekli performans iyileştirmeleri yapılıyor diye güncellemeler oluyor ama hangi alanda bir güncelleme gerçekten merak ediyorum. Yani hangi alanda performans iyileşiyor bilmiyorum ama yani şu olayı üç yıldır, yaklaşık üç yıldır yaşadığımız bir olay bu. üç yıl önce de aynı şekilde bu top işten geçiyordu. Yani söylüyorduk, söylüyorduk. Hala düzelmediyse artık bilmiyorum, performans iyileştirmesini yaptıklarına emin miyiz artık arkadaşlar? Gerçekten sıkıntı. Evet, bu bot ile olan maçımız da bitti. Bir maç daha atacağız arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Yani yenileceksek yenilelim. Benim bu konuda şeyim yok. Sıkıntım yok. Kendi hatamızla yenilelim ama. Oyunun hatasıyla yenilmeyelim. Evet, elli üçüncü seviye bir antik golem geldi ve sağ taraftayız. Büyük ihtimalle bunda da başarılı olamayacağız arkadaşlar ama elimizden geleni yapacağız elbette. Haydi bakalım, bu maç bitti. Rakibimiz golünü attı arkadaşlar. Maçımız bitti. Yani e, yine eğlenceli bir video oldu ama hani dediğim gibi bu topun işten geçme olayı çok can sıktı arkadaşlar. Challenge zaten zor bir challenge. Hani bu challenge'ı belki aranıza hafife alanlar falan vardır. Bir denemesini rica ediyorum gerçekten. Ee, gol yememek gerçekten zor bir şey. Yani maçı kaybetmekten ziyade bir gol yediğiniz anda maçtan çıkacaksınız. Ee, kolay bir şey değil ama eğlenceli arkadaşlar. Ee, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.